Evet arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz. Ve ben e, taş kazma yaptım. Taş kazma. Haydi. İnşallah gelir. Ya kesin gelmeyecek. Gelmedi. Normal demir bulmam lazım. Arkadaşlar tam altmış üç tane geldi. Ee, evet. Etrafımıza bakalım. Hedefleme ya. Hedefleme. Durun hemen. Şey yapalım. Fırın fırın fırın. Ya. Taş kazmaya harcadım bütün şey. Arkadaşlar ben taş arayışına çıkacağım. Bay bay. Arkadaşlar bayağı topladım. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şöyle. Ne? Abi ciddi ciddi. Bunlardan mı topladım? Yine arayışa çıkıyoruz. Arkadaşlar şunun arası, bununla bunun arasında ne fark var? Bana açıklayabilir misiniz? Çok sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar şey fırın yapak.
Efe video mu çekiyor?
Ve arkadaşlar ha, kömürüm Allah'tan varmış. Gidip kömür toplamak istemiyorum. Şimdi yakıt ve haydi bakalım. Demir külçesi. Şu an arkadaşlar on tane şey oldu. Şimdi Bu ne? Ha. Tamam. Hmm. Şimdilik şey yapalım. Adını unuttum. Neydi önemli? Heh, zırh. Ve zırh. Tamam. Oh. Nice. Düt demeyin lan. Ee, video devam ediyor. Bir de bot. Hop. Şimdi bayağı şu an iyiyiz gibi diyeyim. Ve hala var abi ya, delireceğim. Şu an bir akıllılık yapacağım. Bende odun hayvan gibi var ve kömürüm kömürüm e, hafif az gibi, o yüzden odun kullanacağım. Hadi uyuya. Up. Oo. Yok şu an. Haydi bakalım. İnşallah Nether'a falan gideriz. Ne? Kafa. Aha. Ve kask. Evet. E ay sandıkta bir şey yok. Ve Ne yapsam? Şey yapayım şimdilik. Ve demir kılıç. Ve ve kazma. Oo, altı. Bunlar da olsun, ben geliyorum ya. Ve arkadaşlar lan. Heh. Demirim burada. Hmm. Ee, demir set yaptık. Ee, birçok şey yaptım. Aç şunu. Aa. Haydi bakalım. Demir. Önceki bölümde bu demirleri alamamıştım. Wow. Ee, bence bu bölümde burada bitsin. Demir set çektik. Bugün hemen çok hızlıyız. Hatta kalkan da yapalım. Hemen.
Ve kalkan. Al abi sana. Huhu. Evet. Şu kum, şu alabilirim. Ee, ve evet arkadaşlar. Bence burada bitirelim. Durun. Ee, bakın gördüğünüz gibi demir set falan çektik. Şunları şey yapalım. Hop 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 hop. Ee, şunları yapayım. Arkadaşlar bugün ee, Nedra ay Nedra diyorum ya. Demir zırh çektik. Demir kılıç ve kazma yaptık ve kalkan yaptık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.